Kendisini. Ee, Antalya'da özellikle hem bulunduğu yerden, kürsüsünden hem de Antalya Kent Platformu'ndan Antalya'ya dair bütün bu şeyleri bizle paylaşıyor, kamuoyuyla paylaşıyor. Kendisi Akdeniz Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde e, görev yapıyor. Antalya Bilim Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde sözleşmeli öğretim üyesi aynı zamanda. Lisans, yüksek lisans ve doktorasını ODTÜ'de tamamladıktan sonra Texas Üniversitesi'nde postdoc çalışmalarını yapmış. Ana çalışma konusu zemin mekaniği olup yapı zeminlerinin mühendislik davranışının laboratuvar ve arazide analizi, zemin dinamiği ve deprem mühendisliği konularında yayınları bulunmakta. Akademik çalışmaların yanı sıra meslek örgütleri ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarında özellikle Antalya kent sorunlarıyla ilgili çalışmalarda yer alıyor. Bugünlerin en popüler isimlerinden olması gerekiyor. Hepimizin kaygılarına bir parça hani Antalya özelinde umarım cevap olur hepimize. Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederim. Hem e, Antalya Tabip Odası'na beni davet ettiği için hem de sizlere, katılımcılara beni dinlemek için geldiğiniz için teşekkür ederim. E, Türkiye'de ve Antalya'da deprem politikalarını konuşmak istiyorum ama hocamın da belirttiği gibi aslında belki de en çok yaşadığımız yerdeki deprem tehlikesi, deprem riski nedir? Bunu tahmin ettiğim için bu S S S'ler vardır ya, sıkça sorulan sorular. O sıkça sorulan soruları da ben yine ne yaptım? Ee, en çok ne soruluyor? İşte Antalya dördüncü derecedeydi, sonra iki oldu, şimdi de ne oldu? Gerçekten bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş iki haritasında Antalya dördüncü derecedeydi. Efendim, sonra ne olduysa ikiye indi, sonra da e, bölge diye bir şey kalmadı. Deprem bölgeleri kavramı kalmadı. Çünkü bakın burada deprem bölgesi yok. Tonlama var. E, işte koordinat girdiğimiz zaman buradan bize bir değer veriyor, ne değeri veriyorsa. E, bu süreç nasıl? Peki şurada bir değer buluyoruz da bir öncekiyle karşılaştırırsak ne oldu? Arttı mı, azaldı mı? Yani dörtten ikiye düştü. Evet, azaldı. Yani dörtten ikiye yükseldi. Sonra şu anda e, üçüncü derece. Eski, eskideki o üçüncü dereceye e, Yakın bir deprem tehlikesi var. Niye bu kadar oluyor? Aslında gayet doğal. Yani böyle bilimde bir şeyler değişmeyecekse biz de bulunduğumuz kürsüleri bırakalım. Muhakkak değişecek. Şimdi değişecek ama neden değişiyor? E, deprem sanıldığı gibi insanlar genelde şöyle bir şey düşünüyor. Evet, birileri geliyor burada fayı çalışıyorlar. O fay ne kadar yer değiştiriyor, o karakteristikler çıkarıyorlar. Oradan da bir deprem tehlikesi üretiliyor. Böyle bir şey yok maalesef. Jeolojiden bir metodoloji üretilmiş değil. İstatistikle yapıyoruz. Yani tıpta da çok kullanılan yöntemler. Çaresiz kalınca istatistiklere başvuruyoruz. Ee, bu aşağıda gördüğünüz deprem tehlike haritası da istatistik yöntemlerle üretilmiştir. Yukarıdakiler de öyle. Yani şu bin dokuz yüz yetmişteki de doksan altıdaki de e, istatistiğe de ne kadar çok veri girerseniz, ne kadar çok güncelleme yaparsanız tabii ki daha güvenilir sonuçlar alırsınız. Çünkü istatistiğin en büyük problemi epistemik belirsizlik. O epistemik belirsizliği azalttıkça ve bu arada da yeni tabii yeni teknolojilerin gelmesi lazım. Ee, yeni metotlar, yeni araçlar, yani bilgisayar, yeni bilgisayar programları. Örneğin bakın, pardon, şu haritayla şu harita arasında temel felsefe farkı var. Şu bin dokuz yüz yetmiş bir risk haritasıdır. doksan altıya geldiğimizde tehlike haritası oldu. Şimdi birkaç slide sonra o tehlike risk e, arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. Şuraya geldiğimizde, yani iki bin on sekiz haritasına geldiğimizde artık üç boyutlu çalışmaya başladık. Yani harita üzerinde sadece koordinatlar üzerinde epicenterları incelemek yerine, çünkü aynı tarihlerde ben de benzer bir çalışma yaptım ve birbirimizden habersiziz. Yani Türkiye genelinde de böyle bir çalışma yapıldığını bilmiyorduk. Biz de yaptık. Aşağı yukarı yakın bir harita, tabii sadece Antalya ölçeği için e, e, bir çalışma yaptık, yayınladık. Şimdi e, bu istatistiğe veri girerken elimizde iki tane kaynak var. Bir tarihsel depremler, bir de aletsel dönem depremleri. Aletsel dönem depremleri bin dokuz yüzden başlıyor. Çünkü bizim rasathanemiz bin dokuz yüz tarihinde ölçmeye başlamış. Ondan öncekiler, ondan öncekileri de bizim kataloğa koymamız lazım ki değerlendirmeye alabilelim. Ondan öncekiler tarih kayıtlarıyla sınırlı. Yani tarih kayıtlarında ne anlatmışlarsa biz de onu yorumlayıp hangi büyüklüğü tayin edebiliyorsak yaklaşık tahminler şeklinde oluyor. Çok ciddi bir veri sıkıntımız var. Bulduğumuz sonuçlar da adı üstünde tahmin oluyor hep.
Yani böyle tahmin bilgilerle ya da istatistiki modellerle çok kesin bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Çünkü bize sorulan sorular kesin cevap bekleyen sorular. Öyle bir sorunumuz var. Şimdi bu işte belirsizliği azaltmaya çalışıyoruz. E, toplum da sürekli bilgi istiyor. O toplumu tatmin edecek bilgilerin verilmesi lazım. Bir tane örnek olsun diye koydum. Şimdi Antalya'da deprem olmuş mu? Marmara depreminden sonra herkes bu soruyu soruyor. Yani e, şu anda da bu soru soruluyor. Antalya'da deprem olur mu? E, bunun e, dayanağını, e, şey, cevabını nasıl bulacağız? E, son yüz yıl içinde bir deprem olmamış. Yani aletsel döneminde olmamış. Eskileri de tarihi kayıtlara bakarak bulabiliriz. Bunu da tarihçiler yapacaklar, sosyal bilimciler yapacaklar. Yani benim yapabileceğim bir şey değil elbette. Ya da mühendislerin yapabileceği bir şey değil. Ee, Hüseyin Çimrin'i bilirsiniz. İşte, ne diyelim, popüler tarihçi diyelim ya da gazeteci, tarih yazıları yazan gazeteci. Muhtemelen bu soruyu cevaplamak için bir yazı yazmış o zaman. Diyor ki büyük depremler, doğrudan görüntü aldım, yani yeniden yazmadım ben. bin dokuz yüz on bir yılında diyor merkez üssü Antalya olan ve o zamanki Antalya'nın en yüksek yapısı olan Yivli Minare şerefesinden itibaren yıkan altı nokta bir, yani şiddet değil elbette büyüklük ama neyse şiddetindeki deprem olmuştur. Sonra da diyor ki ben aslında yetmiş yıldır Antalya'dayım, deprem deprem görmedim de duymadım da, bu yazdıklarımın da dayanağı e, T M B, Terence Michael Patrick Duggan, tanıyorsunuzdur belki. Oradan alıp yazıyorum diyor. Şimdi bu bilgi o kadar çok yerde yazıldı ki master tezlerinde, doktora tezlerinde kaynak gösterildi. Bakın aşağıda Jeoloji Mühendisleri Odası'nın web sayfasından aldım. Jeoloji Mühendisleri Odası da diyor ki altı nokta bir büyüklüğünde deprem oldu. Bu da diyor minareyi şerefesinden yıktı diyor. Yivli minareyi. Ben tabii bunda konuştum. Dedim bu bilginin kaynağı nedir? Yani çok önce, yani on beş yirmi yıl oluyor. Dedi ki fotoğraflara bakarken e, Osmanlı dönemi fotoğraflarında şerefe yok. Sonra Atatürk gelmiş bin dokuz yüz otuz beşte. Onda bakıyorsun şerefe var. Bakın aynı yerden çekilmiş. Bu Cumhuriyet Meydanı'ndan çekilmiş fotoğraf. Evet, gerçekten eski fotoğrafta şerefe yok. Yenisinde var. E arada da bin dokuz yüz on birde de bir deprem olmuş. Olsa olsa bu depremde yıkılmıştır. Böyle bir yaklaşım. Ama yanında daha narin bir yapı var. Paşa Camisi minaresi. O niye yıkılmamış? Niye başka herhangi bir hasar yok? Bu arada şunu fark ediyorsunuz ya bin dokuz yüz on bir e, şey e, Alesler dönemi, bin dokuz yüzden sonraki ve hala e, Kandilli'nin kayıtlarında bin dokuz yüz sonrası depremlere ulaşılabiliyor. Bakın bin dokuz yüz on birde altı nokta bir büyüklüğündeki depremin episentri şeyin kale açıklarında, yani Demre açıklarında bir yer. Bu bu kadar yeri aşıp gelip bizim sadece Yivli Minare'yi.
Yıkmış.
Hedeflemiş.
Yani böyle bir şey elbette mümkün değil. Hatta ben şimdi Finike'yle, Finike'de ve oraları çalışıyorum belediyelerle birlikte. Şimdi orada bulunduğum zamanlarda da sordum. bin dokuz yüz yirmi altı depremini çok iyi biliyorlar, sonuçlarını da biliyorlar. Ama böyle bir deprem hatırlamıyorlar. Bu arada başka bir şey de var. Hani büyüklüğünü falan yerini gördük de şurada derinlik yazıyor. yüz seksen kilometre derinlikte. Yani sadece bir örnek olsun diye verdim. Daha da üzerinde yorum yapmak istemiyorum. Yani her duyduğumuza inanmamamız gerekiyor. Ama bu bilgi e, o kadar çok yerde karşınıza çıkacak ki. Peki buna daha böyle teknik bir e, yol izleyelim. Hiçbir şey bilmiyorsak işte alırız koordinatları, haritaya gideriz. Bu da yine benim bir çalışmamdan bir e, harita diyelim. Büyüklüğüne göre sırala, sıralamışım. Bakın şu altta da lejantı var. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Şu yuvarlaklar bakın beş buçuğun üzeri. Şurayı görüyor musunuz? Kemer. Kemer'de beş buçuğun üzerinde deprem olmuş. Yani tam bir gazete haberi. Ya da devam edelim. Bakın şurada bizim üniversitenin bulunduğu yer. Üniversitede dört beş buçuk. Bunlar önemli depremler. Şurayı görüyor musunuz? Belek sahilleri. Hemen otellerin karşısında. Orada da dört buçuk beş büyüklüğünde depremler olmuş. Bakın harita üzerinden çalışınca ne yazık ki benim de ilk çalışmam sadece harita üzerinden çalıştık. Yani iki boyutlu çalıştık. Böyle yanılgılara yol açıyor. Oysa hadi bir de derinliğe göre bir harita çizelim deyince bir şeyler çıkıyor ortaya, uyanıyoruz. doksan beş kilometreden daha derin. Biraz önceki yüz seksen o çok şey değil, doğru değil aslında. Çünkü o dönem teknolojisiyle işte çalışılmış bin dokuz yüzlü yıllar çok fazla güvenilmez ama çok derin olduğu kesin. Bu arada depremler e, ortalama elli kilometre derinliğe kadar olur. Yani elli kilometrenin altında bir derinlik veriyorsa onu açıklamak lazım. Ya ölçüm hatalıdır ya da bir açıklaması vardır. Şimdi birkaç slayt sonra ben açıklayacağım. Yani doksan beş kilometrenin üzerinde deprem niye olur? Çünkü kabuğun kalınlığı elli kilometre. Hatta kırk kırk elli kilometre arası diyeyim. Bazı yerlerde daha düşüktür. Bu kabuğun altında da magma var. Eriyik halde o kadar sıcak ki bu gördüğünüz taşlar o derinlikte eriyik oluyor. Bazen de lav olarak çıkıyor ya. Yani deprem olması için gevrek bir malzeme, katı bir malzeme olması lazım. Katı malzeme yok ki kırılsın, fay olsun. Şimdi bakın ee, şu baklavalar görüyor musunuz şuralarda? Yani biraz daha şurası. Biraz önce dedim ya, üniversitenin altında deprem olmuş. Üniversitenin altında doğru ama yüz kilometre altında. Ve oradan bize kadar gelinceye kadar davulun sesi uzaktan hoş geliyor. Bizi çok fazla etkilemiyor.
Devam edeyim. Dedim ki bu böyle olmayacak. Bunu bir üç boyutlu çalışmak lazım. Üç boyutlu çalışmak için de artık böyle software'ler var. Herhangi bir X, Y, Z analiz edebileceğimiz, işte mühendislerin, mimarların kullandığı AutoCAD olabilir ya da matematikçilerin kullandığı herhangi bir e, software'le bu iş yapılabilir. Bakın birinci şekilde hala tam anlaşılmıyor. İki de biraz anlaşılır gibi oldu. Bu aslında üç boyutlu döndürülüyor da şimdi buraya programı yüklemek istemedim. Öyle bir açı yakaladım ki bakın burada ayna gibi çıktı ortaya. Evet, yani bu, bu derin depremlerin açıklaması bu. Burada bir dalma batma fayı var. Subduction dedikleri ve şu açıdan bakarsanız, bu da tabii bu baktığınız açıyı görünce bu subduction'ın nereden başladığını da görüyorsunuz. Neymiş bu subduction? Dalma batma zonu. Bu arada geometrisinde e, bakın şunları görüyor musunuz? yüz seksen çok abartılı ama işte yüz elliye yaklaşıyor. yüz otuz yüz kırklara kadar iniyor. Neymiş bu dalma batma zonu? Şu e, Peru-Şili hattı boyunca And Dağları'nın o kadar yükselmesine sebep olan mekanizma. Çünkü Nazca plakası, e, yani Büyük Okyanus'un e, şeye komşu olan kısmı, Amerika'ya komşu olan kısmı Amerika kıtasının altına doğru dalıyor. Orada büyük bir sıkışma rejimi var. Orada And Dağları oluşuyor. Benzer bir şey Japonya'da var. Japon adalarının tamamı bu mekanizmadan oluşuyor. Bir tanesi Amerika'nın batısında, Washington eyaletinde Seattle. Seattle'ın altına doğru dalıyor. Şurada bir plaka. Ve bu dalma sırasında da her ne kadar sıcak eriyik malzemenin içine dalsa da katı halini koruyor. Katı halini koru-, koruduğu için o kadar da büyük kuvvet var arkasında, kocaman kıtaların kuvveti. O nedenle deprem de üretiyor. Antalya'daki de işte böyle bir durum ve bunu da böyle bir yayın haline getirmiştik. Journal of Seismology'de yayınlamıştık. Eski çalışmalarda şöyle soru işaretleriyle bırakılan, birazcık böyle kabaca geçilen kısmı şu hale getirmiştik. İşte şu dalma batma zonu, subduction zone. Burada başlıyor dalmaya, Antalya'nın altına doğru giriyor. Şimdi şu e, Kıbrıs'ın altından geçen kısmı devam ettirilirdi şöyle. Hatta iki geriye geleyim. Evet. Şöyle devam ettirilirdi. Oysa şurada da bir yanal atımlı fay haline geliyor. Bunun da ne anlama geldiğini biraz daha söyleyeceğim. Burada da önemli bir tehlike var. Şurada başlıyor dalmaya. Antalya'nın altına geldiğinde de doksan yüz kilometrelere falan ulaşıyor.
Artışı burada bir tali fay yapıyor. Yani demek ki bizim Körfez, Körfez depremleri diye bildiğimiz o derindeki depremlerin sebebi buymuş. Yani doksan yüz kilometre aşağıda deprem oluyor muymuş? Hatta şöyle bir yanılgıyı da çözmüş olduk. Burada Kıbrıs'ın üstünde e, neydi o? Girne. Girne fayıyla şurada da bir Aksu fayı vardı. Bu ikisini birleştirme eğiliminde olan akademisyenler vardı. iki bin yirmide bir deprem olunca ha dediler ya şurada bir şey vardı, sismik boşluk vardı. Ora kırıldı, şimdi burası çok büyük depremler üretecek. Haritada böyle görünüyor. Oysa üç boyutlu baktığınız zaman aslında şu fayın üzerinde. Görüyor musunuz? Yani derinliği de dikkate aldığınızda şuradaki fay değil de şuradaki fay. Yani bunu bazı kaynaklar hep işte Kandil'i falan burada gösterdi. Ya da şu iddiayı sürdüren akademisyenler işte bak dediğimiz çıktı falan diye gösterdiler. Dedikleri çıkmadı oysa ki. Hatta e, bir de döşeme altında bir deprem vardı. dört nokta sekiz, hatta M W'si dört nokta dokuz. Bu da görüyor musunuz şeyde, organize sanayinin biraz yukarısında. yüz beş kilometre derinlikteydi oysa. Yani yine Antalya depremi diyemeyiz. Şimdi o derinlerdeki yani subduction'ı ortadan kaldırınca, ayıklayınca geriye bunlar kaldı. Bunlar işte kabuk depremleri. Kabuk depremleri içinde şunu zaten biliyoruz. Burdur'dan başlayıp Fethiye'ye doğru giden Fethiye-Burdur fay zonu, onu biliyoruz zaten. Biz şunu ilave etmiş olduk, artık ben bundan eminim, o yüzden çek attım. Diğerleri soru işaretiyle dolu. Bunlar için bir şey diyemiyoruz ama şu ikisi kesin. Özellikle de işte şu aralar Finike, Demre, Kumluca oralarda çalışıyor olmamın sebebi, çünkü buralarda fazla bir şey beklemiyorum. Ne yapacaksak burada yapmamız lazım ki oranın e, yerel insanları da, yerel yöneticileri de e, hem ikna oldular e, hem buna inanıyorlar, kaygıları var. O yüzden ne yapılacaksa şuralarda yapılmak zorunda. Bir de bu arada harita değişti. Hatta e, kavramlar değişti. Bölge bölge kalmadı. Şimdi bir koordinat görüyorsunuz. O koordinat size bir şey veriyor. Peki ne veriyor? E, olası bir depremde sizin bulunduğunuz koordinatta hangi büyüklükte bir ivme gerçekleşecek? Bunu veriyor. Ha eski haritalarda veriyordu. Eski harita aralık veriyordu. Diyordu ki ikinci derece deprem bölgesi için sıfır üç G sıfır dört G arasında bir ivmeyle karşılaşabilirsiniz. Ama oldukça kaba oluyordu. Bakın şu şeye döneyim ilk slaytıma.
Ne diyor burada? Şu kocaman bölgede sıfır üç G ile sıfır dört G arası ne alacağım? sıfır üç mü alacağım, sıfır dört mü alacağım? Oysa şimdi gördüğünüz gibi şöyle tedrici bir geçiş var ve bulunduğunuz koordinattaki değeri alıyorsunuz. Peki sıfır üç G, sıfır dört G ne demek? Yani bir ivme birimi mi? İvme birimi neydi? Metre bölü saniye kare ya da gal birimi. Şimdi e, yer çekimi ivmesini çarpanı olarak veriyoruz. Ne demek? sıfır dört G dediğimiz, yani yer çekimi ivmesinin yüzde kırkı kadar bir ivmeye maruz kalacak anlamında. Ve bizim haritamızda böyle bir ivmeyle çalışıyor. Şimdi birkaç örnek, hatta Antalya'nın sınırlarından örnekler koydum. Şimdi şurada sıfır iki yüz, sıfır ikiden başlıyor, sıfır dördün üstüne çıkacak kadar. Hatta şurada sıfır beşe yaklaşıyor. sıfır kırk sekizler, kırk dokuzlar falan görüyoruz. Neresi burası? Kekova. En fazla Kekova'da tehlike var ama tabii Kekova'da büyük yerleşimler yok. Ee, büyük yerleşimler şuralarda olduğu için ivme biraz daha düşük olduğu halde buralara odaklanıyor. O yüzden kuzeye doğru, kuzeydoğuya doğru gittikçe tehlike düşüyor. Peki Antalya'nın içinde durum ne? Ha, Antalya'nın içinde de işte Antalya'nın merkezi Saat Kulesi desek Kale Kapı, Kale Kapı'da sıfır yirmi altı, yani şeyin e, yer çekimi ivmesinin yüzde yirmi altısı kadar bir ivmeye maruz kalacağız.